Sayın Belediye Başkanımız Evren Dinçer kendilerine ödülünü takdim edecek efendim. 376 numaralı şanslı hemşerimizi sahnenin önüne bekliyoruz.
Ekonomik işbirliği birçok konularda hızla yürümeye başlamıştı. Hükümete geldiğimiz
Çekeceğimiz kartta.
Evet, bugün Aksaraylı hemşerilerimizi sinema filmiyle buluşturduk. Tabii ki hem bu Covid mücadelesi hem bayramda sergilemiş olunan 4 günlük sokağa çıkma yasağının ardından vatandaşlarımızın sıkılganlığını, bunalmışlığını bir nebze rahatlatmak adına bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Sağ olsunlar, görüldüğü üzere de çok yoğun bir ilgi var vatandaşlarımızdan. Buna teveccüh gösterdiler. Onların talepleri doğrultusunda hem organizasyonlarımızı çeşitlendireceğiz hem filmlerimizi artıracağız. Ben buradan tüm hemşerilerimize selamlarımı sunuyorum. Bu organizasyonumuza katılmalarını da tavsiye ediyorum şiddetle.
Yani filmi de izledik. Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Yaptığı hizmetlerden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.